He tamam. Arkadaşlar bugün Blocks Ems'te oyunlar oynayacağız çeşit çeşit. Egg varsa da hani Wins aldım. Şşt, Kenan.
Arkadaşlar bu ağzını yüzünü kırdım.
Arkadaşlar katil kim giriyoruz? Acaba bu videoda katil çıkaracağım mı? Ama bu oyunda da katil kimdekiler de çok noob. Ben hiç katil olmadım şu ana kadar. otuz saniye. Katil, katilim, katilim. Arkadaşlar katiliz. iki al, üç al yanına. Kenan katilçim. Katilim ben şu an. Kişiyi tek yakalarsak alak. Şunlar tek ya. Şunu kovalayak. Otoya bağlıyor ya.
Ne?
Ah ya. Burada okçuyuz. Çok iyiydi ya. Neyse ya. Adam bile alamadı. İyi ne yapayım. Aşkın değil ki. Birinci turumuzu attık. Beş tur atacağız. Bu videoyu bitireceğim. Böyle videolar gelecek. Baya. Şimdi şuradan parkurla. Adam gibi koşamaz. Bak. Oğlum atlayamıyorum buradan. Bak. Innocent. Zaten katil oldum ya. Bu bir kere katil oldum. O da ilk defa. Bu neydi ya? İkinci oynayışım. Üçüncü bu. Ya. On tur atalım. Üçüncü bu.
Abi arada avukat yazıyor.
Aç. Araba borcudur kesin. Neyse. Sensin. Sensin. Değil. Sensin o kardeşim. YouTuber baby. Şuraya saklanak. Şuralara gidelim. Ama arkadaşlar burayı buraya bak. Efendim Kenan?
S, N, S, N.
Sensin ya.
Öyle de demek. on kişi var innocent. Şu altından tamam. Aha, bir kişi burada ölmüş. Dedektif ölmedi hala. Uy, dedektif iyi. Bana da vuracaktı lan. Dördüncü turumuza geçtik. Şöyle yüzümüzle mi gösterdik? Kalsın orada. Ha, parmakta her türlü gözükmüyor. Neyse boş ver. Facecam'i boş ver. Katil ki. Bu olabilir. Ha, ben dedektifmişim. Kimi vurayım? Suçlu kim ki? Öldü. Sen değilsin değil mi?
Ondan bekliyorum.
Ya arkadan da aldı. Aman. Dedektiftik o kadar. Ne bileyim arkandan da alacağım. Neyse ne. Sanki öldük. Öldük mü öldük yani. Bu köşede iyi. Nereye saklansam? Ben. Şu role, rol, role yazan sahasında innocent yazıyor ya o işte. Orada murder yazarsa katil, dedektif yazıyor. O da okun oluyor. Katili bulup vuruyorum. Bulabilirsen tabii. Benim gibi noobcu ölmeyin.
Birileri ölüyor. Egg Wars videosu gelsin istiyorsanız gelir. Günde üç, iki, üç çekeceğim. Ya Allah belanı ya. Katil korkutmaya çalışmışım. Değil mi? Katil korkutmaya çalışmışım. Gittim katilin üstüne doğru. Meğersem yani innocent sandım. Üstüne doğru gittim, korkutmaya çalıştım. Sonra bir baktım katilmiş, elinden kılıcı çıkarttı. Bana vurdu, öldüm. Ya. Bu sunucuda Araplar da genellikle Türk. En sonunda göstertirim. Dedektifim.
Yiğit de kaldı. Yiğit benim yedim var, onun yok. Elmas setim.
Şüpheli gördüğüme dalarım.
Oh.
Burada ölüyor, burada ölüyor. Evet, burada. Burada.
Oh.
Sesleri duyuyorsunuz.
Buradan dedim.
Bu tarafta. Gördüğümü vururum ben bu tarafta. Şüpheleniyorum. Evlerde saklanırsanız bulamaz zaten katil.
Hadi be. Oğlum ben
O da güzel olmuyor. Böyle dışarıda gezmek daha iyi.
aldım.
Kaptılar altına.
Abi Vince.
O buradakilerin biri olabilir.
Abi Vince soloda.
Ya sen miydin ya? Var ya biliyordum arkadaşlar.
Abi benim
Çekecektim ya. Vuracaktım ya. Neyse dedim.
Vince'ini aldım.
Keşke yapmasaydım.
Abi, abi gel istersen isteyek arkadaşlarla.
Of.
Hı? Vince'i.
Sola da mı?
Hı hı.
Aldım.
Hı hı. İsteyek mi?
İzleyemeyiz ki belki. Tam ben biliyor mu biliyor mu bile onu bilmiyorum yani.
Adam ateşte baktım, adam yerde takım düşmüş falan.
Başlayalım.
Boş
Altıncı turumuz bu. Bu tur bitince üç tur sonra bitiyor. Yani şu an dört turumuz var, merak etmeyin.
White var, yellow var.
Su içeyim geliyor.
Yellow.
Geldim. Ana beni almışlar. Kim aldı ya? Hatta iki dakika suyu çek dedik. Bu tur sayılmaz bu arada. Arkadaşlar bu sunucu akşamlar neredeyse iki bin kişi oynanıyor. Gamster'i biliyorsunuz.
Abi.
Onda Bedwars videolar gelecek genellikle. Bugün çekerim hatta.
Abi.
Block Sims bu. Bunda hile çok oluyor ama dikkat edin.
Gamster var ya. Abi akşam ben oynadım ya. Akşam şey o senin oynadığın sunucu daha çok oynanıyordu.
Kaç?
yedi yüzlü bir şey Gamster'de.
E, tabi evet. Bu sabah da Kenan şey sabah sekiz yüz, e, sabah da yedi yüz elli miydi neydi? yedi yüz elli idi. Gamster beş yüzlerdeydi. Bu Gamster'den çok oynanıyor ama akşamlara doğru Gamster geçiyor herhalde biraz. Ya da geçemiyor, tam bilmiyorum.
Sabah Gamster geçmişti.
Kenan sen de gelecek mi katil?
Geçti.
Kim?
Yok ya.
Gel la, videodayız.
Yok varsa gel.
Bu videodan şimdi dört turum var. O dört tur atınca bu videoyu bitireceğim. Sonra Gamster'de Bedwars çekeceğim.
Tamam. Ben, ben şu turdan sonra geliyorum. Sola.
Tam da katil kim hızlı biten bir şey.
Sola saat mi?
Senle Bedwars oynarız. Bugünlük gelme istiyorsan.
Hayır.
Katil kime?
Hı.
Videoda Bedwars çekeceğim, ona gelsen. Şu zaten dört turum var.
Ne zaman?
Aa Kenan katilim gene.
Ne zaman?
Ne?
Ne zaman çekeceğim?
E şu videoyu bitireceğim şimdi. dört tur dört tur daha katil kim atacağım. Yani bu turu atarsam üç turum var. Merak etme.
Attım adamı.
Aldım bir kişi. Arkadaşlar bir kişi aldık. Oğlum bu çekmiyor mu? Ne? Arkamdan biri beni görmüş. Şansıma dedektif beni görmüş. Kenan arkamdaymış. Adam aldım ya, arkamdaymış ya. Hiç kontrol etmedim ki, adam A F K'ydı, vurdum direkt kafaya.
Yo. Adam da sırada.
Gittim abi.
Kolay bir parkur.
Çapraz yolda bloklar koydum, düştüm.
Şuraya atlayacağız. Allah ya. Aman boş ver. Kardan adamlar ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Yala. Sağ sol klik. Shitter klik.
Abi düştüm. Tamam bitireyim.
İndir klik.
Abi kırdım bitirdim.
Drag klik. Sağ sol klik.
Adam şarkısı falan yaptı.
Tut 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 tut.
İlk bir tane P V P'de adam atladı, boş girdi, onu öldürdü.
Innocent baby.
Daha sonra çapraz yolda geldi, blok koydum, düştü.
Kenan ben normalde katil olmuyordum. Videoda iki defa oldum ben.
Abi şey, şey çok yararlı makas. Makasla adam koşuyordu, ben de makasla hızlıca kılıp kırdım. Yoksa kıramıyorum.
Dışarıya çıkak.
Hı?
Dışarıda dışarıya çıkak dedim.
Hı?
Ya Kenan katil kim oynuyorum? Dışarıya çıkak dedim. Yani bir şey anla. Arkadaşlar bu turdan sonra Kenan'la iki kişilik, dört kişilik yağdıracağız.
İki kişi de olabilir. Hatta istersen sola gireriz.
Solo olmaz, seninle oynayacağız ya.
Bak şimdi.
Aha.
Abi ben ne yapıyorum değil mi?
Bu katil. Bu katil ya. Of, herkes dalıyor.
Abi ben ne yapıyorum değil mi?
Katil anladık, olmadı.
İlk gidiyorum komşumu bitiriyorum.
Bu arada arkadaşlar iki tane kaldı. İki turumuz.
Abi set olup abi set olup komşumu bitiriyorum.
Bundan sonra bir.
Direkt geliyorsa set olmadan şey yapıyorum. Daha sonra elmasla gelişimini yapıyorum. Daha sonra da olta falan gelişiyor.
Buraya niye atlayamıyoruz? Burası sanırım bir şey oldu. Yoksa buradan her türlü çıkılması gerekir. Parkur. Bunların üstüne de çıkıyoruzdur abart. Evet.
Şimdi neyse boş ver. Öyle çekeriz.
Buradan oraya atlar mıyım? Innocent baby. Şu adamın yanına. Katil arkamızda, katil arkamızda. Katil buralarda ya.
Önce oltayı toplayayım.
Allah Ekber. M V I P var. M V I P'den falan alma şansı daha çok. Evet şu. Şu. Yok o değil.
Ya oğlum kıramadım ya. Üf. Tam kıracaktım.
Sizce kim?
Birini açtım. Kıramadım, aldılar.
Daha on iki kişiyiz. Bir kişi bile ölmedi ya. Katil. Katil. Oğlum içine giremiyor muydu? Kötüymüş. Orada saklanacaktım. Ben değildim. Alex ya. Alex. yüzde yüz Alex.
Neyse ben onu boş.
Okçu var.
Aldım.
Aldık. Easy B B. Bence Alex'lerdendi. Son bir turumuz kaldı ya. Bu da video yirmi dakika oldu arkadaşlar.
Abi o video bitince bir daha mı atacağım?
Bedwars çekeceğiz.
Ben o turda hep koruma iki oluyor. O kötü ya. Koruma iki şarkısı, şarkısı oluyor ben.
Arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra Bedwars videosu da yayınlanacak. Onu da izleyin. Oy. Ram. Pıs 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 pıs. Bir de pop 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 pop. Bumşi bir de bumşi bir. Jitter jitter.
Öldüm. Adam
Bibi.
gitti. Adam şarkısı şarkısı var. Koruması var. Oğlum
Ha, Pixel de bunda zehir oluyor da bunda yokmuş.
Açılmıyor. Abi ben adam ateş...
Buraya iniyor, zehir oluyor.
Bak ne oldu değil mi? Adam bana ateş topu attı. Ben o adama ateş topu attım. O bana o bana ateş topu attı, ben ona verdim.
Bu arada bak şu da A X yazıyor. Bu B L O C K S M G nokta com. Onu yazarsanız bu sunucuya ulaşırsınız ve şey bu sunucu Hypixel'in kop kopyası gibi. Çok Hypixel'le aynı neredeyse.
Ama az oynanıyor.
Sadece Hypixel gibi yetmiş bin falan oynanmıyor.
Ramsler de bunda aynı neredeyse oynanma sayısı.
Adam sürekli alıyor.
Katil kim?
Oğlum
İsimler gözükmüyor. İsimler gözükse herkes kopya verir herkes katil kim diye. Ka- ölenler hep kopya verir. Ya da görenler. Öyle hile olur.
Aga be, on iki canım kaldı. Hadi tahta kılıcım var.
Ama tipini görürseniz o da yeter. Ördek tipli değil. Zaten çoğunlukla Türk sunucusu.
Mavi.
Burada burada bu katil yüzde yüz değilmiş.
Abi hadi gel. Şeye gidelim. Katil.
Yok Kenan, ben şimdi videoyu bitireceğim. Bedwars video Bedwars videosuna başlayacağım.
Bu son tur ya. Ben bu son tur yaparım.
Son tur zaten bu benimki.
Tamam işte bir tur daha yap.
Kazandık. Kazandık.
Geldim.
Hadi Kenan'a bir tur daha atalım. Ama bir tur daha, tamam mı?
Tamam. Neredesin? Ha buradasın. Hadi. Gel.
Ben seni göremiyorum.
Gözükemiyor. İşte.
Tamam, görüyorum. İlk. İlkindeki. İlk önceki haritayı seç. Geldim. Katil ben olacağım.
Bak sen
Arkadaşlar bu turda bu turda katil ben olursam bir, bir tur daha geliyor. Tamam mı Kenan? Ama bu tur olman gerekecek.
Ben olursa on altı kişi oldu.
Hadi Kenan'ı da kattım araya. Kenan ya da ben katil olursak bir tur daha atacağız. Başka yok ama ha.
Ben büyük ihtimalle
Innocent sen.
Yine.
Olmadık, şansınız yok.
Şu değil mi? Ali ve yazıyor.
Yeşil mi peki?
Yeşil.
Tamam hadi Innocent.
Ben şu an ateşli bir yerdeyim.
Ben geziyorum. Seni katiller alacak. Bu neydi lan?
Bir tur daha var.
Yok oğlum git.
Abi çok yavaş, çok yavaş.
Tamam bak bu son. Yoksa görürsün. Video otuz dakika oluyor. Bu tur da öyle.
Bak.
Kenan ya da ben katil olursak. Başka yok ama.
Adamlar içime girdim, parkur yapamıyorum.
Oğlum içime girmiyor.
Innocent.
Olmaz.
Tamam. Dedektif bile olamadık lan. Ben dedektif bir kere oldum. Üçte katil.
Bana altın var.
Aa, Kenan katil önümden geçti. Beni öldürmedi. Başka birini öldürdü. Kenan katil beni kovalıyor. Steve, Steve. Steve.
E sen de Steve'sin.
Allah'ım beni kovalıyor. Vuracak Kenan, vuracak, vuracak.
Kim o?
Vurdu ya. Çok iyi kaçtım var ya. Gözümün önünde adam adam kovalıyordu. Elinde kılıç da geziyor noob. Bazen aa, şu an ona bakıyorum. Senin yanına yaklaşırsa söylerim de birini aldı. Şimdi Alex'in birini kovalıyor. Elinde kılıç da geziyor şu an.
Hmm.
Sen şu an koşuyor musun?
Koşuyorum.
Kılıç görürsen Kenan! Yürüyor mu şu an?
Abo kılıç var.
Heh, sen miydin şu?
Yo ben ben şurada köprü
Şu an yan yana Alex var önünde hemen, o mu? Dan iki.
ben koy bak köprüdeyim şu an.
He tamam işte. Sen oymuşsun.
Açıyor.
Dibindeydin lan adamın neredeyse.
Açıyor. Ben şuradan okudum.
Arkadaşlar görüşürüz. Kenan yanıma gel bitirek.
Neredesin? Neredesin?
Şu işte katil kimin hemen önündeyim. Heh. Şu tarafa bak, evet tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Bedwars videosu geliyor, unutmayın. Görüşürüz. İyi günler. Allah'a emanet olun. Abone olmayı da unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Görüşürüz.